İstanbul'da FETÖ mensuplarının Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yapılanmasına yönelik başlatılan soruşturma kapsamında 98'i muvazzaf 118 şüpheli hakkında yakalama kararı verilmişti. İlk bilgileri de canlı yayın noktasından Ramazan aktarmıştı. Şimdi bir kez daha döneceğiz aynı noktaya. Ramazan'da eminim yeni bilgiler de var. Detaylar için bu önemli operasyonla ilgili sözü Ramazan Almaçayır'a bırakalım.
Operasyon İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla yürütülüyor. İstanbul Jandarma Komutanlığı ekipleri ve İstanbul Emniyetine bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından aslında iki aşamalı bir operasyon olduğunu belirtebiliriz. Yeni bilgiler doğrultusunda 15 Temmuz'daki hain darbe girişimine katıldığı tespit edilen İstanbul ili sınırları içerisinde 1639 şüphelinin ankesörlü telefon görüşmeleri ve sabit hat analizleri incelendikten sonra bunlardan 1113'ünün FETÖ'nün sivil imamlarıyla ve mahrem yapılanmasıyla ilişkili olduğunu tespit etti savcılık ve bu doğrultuda da operasyonun düğmesine basıldı. Aralarında albay, yüzbaşı, binbaşı, yarbay ve bütün rütbelerin bulunduğu 1113 kişinin irtibatları incelendikten sonra ikinci bir operasyonun düğmesine basıldı ve bugün itibariyle de 42 şüpheli hakkında bunlarla ilgili 24'ü muvazzaf gözaltı işlemleri başladı. Jandarma Genel Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda olmak üzere 24'ü muvazzaf 42 şüpheliyle ilgili gözaltı kararı verildi. Sadece bununla sınırlı değil. Yine bu operasyonlar kapsamında FETÖ-PDY silahlı terör örgütünün sivil imamlarıyla, mahrem imamlarıyla kamuya açık büfe, market gibi ya da sabit hatlardan görüştükleri tespit edilen ve pişmanlık yazısından yararlananların verdiği beyanlardan hareketle yine İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ile Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri 76 şüpheli hakkında gözaltı işlemi uygulamaya başladı. Yani toplamda 118 şüpheli hakkında gözaltı işlemi şu saat itibariyle devam ediyor. Bunlardan 73'ünün şu an için gözaltına alındığını belirtelim. Gözaltına alınanların ev işyerlerinden temin edilen, mahkeme kararıyla, arama kararıyla temin edilen dijital materyaller ve belgeler de ayrı bir inceleme konusu olacak. İstanbul ilinde 1639 şüpheli gözaltına alınmıştı, işlem yapılmıştı haklarında darbeye karışan. Bunlardan 1113'ünün FETÖ'nün sivil imamları mahrem yapılanmasıyla irtibatlı olduğu tespit edildi ve bu bağlamda da 118 şüpheli ilgili gözaltı işlemleri devam ediyor. Şunu da belirtelim. Hücre evi tarzında mahrem yapılanmanın gizli olduğu hücrelere yönelik de gerek İstanbul Emniyeti'nin gerekse jandarma ekiplerinin operasyonları devam ediyor. Bu operasyon kapsamında da yeni bilgiler ve operasyonlar başlatılabilir diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Haktan Uysal.